Esselamu Aleyküm arkadaşlar. Bugünkü hikayenin ismi El-Muharricu vel-Karaviyyu. El-Muharricu palyaço, vel-Karaviyyu köylü. Palyaço ve köylü. Fi suqin mevsimiyyin rifiyyin. Kırsal mevsimlik bir pazarda kâne hunâke vardı. Muharricun bir palyaço, cealen nâse insanları kıldı, yugrikûne fid-dahiki kahkaha atıyorlar kıldı. Bi taklidil hayvanatil muhtelifeti farklı hayvanların taklidiyle veya farklı hayvanları taklit ederek. Arkadaşlar kâne hunâke kalıbını önceki hikayelerde görmüştük. Hunâke eğer kâne'den sonra gelirse vardı anlamı veriyor. Burada ceale fiili yine önceki hikayelerde diğer fiillerle beraber kullanımını görmüştük. Ceale adeta sonrasında gelen fiili geçişli hale getiren bir fiil. Yani inmek fiilini indirmeye, çıkmak fiilini çıkarmaya, gülmek fiilini güldürmeye dönüştüren bir fiil. Dolayısıyla buradaki anlamı da cealen nâse insanları kıldı, yugrikûne fi'd-dahiki kahkaha atıyorlar. Yani insanlara kahkaha attırdı diye çeviriyoruz. Yugrikûne fi'd-dahiki kalıbı ise aslı egraka fi'd-dahiki kahkaha attı demek. Burada çoğul olarak gelmiş. Dolayısıyla burayı toparlarsak farklı hayvanları taklit etmeyle yani taklit ederek insanları kahkaha attıran bir palyaço vardı. Neredeymiş bu? Fi suqin mevsimiyyin rifiyin. Kırsal mevsimlik bir pazarda. Yani bu palyaço oradaydı. Burada suqin kelimesi arkadaşlar yalın hali suqun pazar demektir. Yalnız bu kelimenin özelliği hem müennes hem de müzekker olarak kullanılmaktadır. Buna dikkat etmeniz gerekiyor. Burada müzekker olarak kullanılmış ama müennes olarak da çoğu yerde kullanılan bir kelime. Devam ediyoruz. Ve fi hitami ardihi gösterisinin sonunda.
Ehaze başladı, yasi'u ciyaklıyor, yani bağlarsak ehaze yasi'u ciyaklamaya başladı. Kel hınziri domuz gibi. Fekâne idi savtuhu sesi, yani onun sesi mutabikan benzer idi li savtil hınziri domuzun sesine. Bihaythu öyle ki zanne zannetti el muteferricune seyirciler ennehu ki o yuhabbi'u gizliyor ya da saklıyor hınziran bir domuz bil kurbi minhu ona yakın, yani yakınında bir domuz saklıyor zannettiler. Burada arkadaşlar ardıhi kelimesi yalın hali ardun, birçok anlamı olan bir kelime, ancak buradaki anlamı gösteri demek. Fi hitami kalıbı ise sonunda anlamına gelen bir kalıptır. Yasi'u fiili mazisi sa'a mudarisi buradaki gibi yasi'u genelde domuz için kullanılır. Yani ciyaklamak anlamındadır. Bihaysu ise Türkçe'ye öyle ki diye çevirdiğimiz bir kalıptır. El muteferricun kelimesi yalın hali muteferricune seyirciler demektir. Tekili muteferricun seyirci anlamındadır. Yuhabbi'u fiili mazisi habba'a mudarisi buradaki gibi yuhabbi'u gizlemek, saklamak anlamında bir fiildir. Bil kurbi minhu kalıbı ise bunun yalın hali bil kurbi min yakınında anlamında bir kalıptır. Devam ediyoruz. İlla enne ne var ki garaviyen bir köylü minel hadirine katılanlardan ya da seyircilerden bir köylü gale dedi ki etusammune isimlendiriyor musunuz? Hâzâ bunu savte hınzirin domuz sesi diye yani. Bunu domuz sesi diye isimlendiriyor musunuz? Bunu Türkçe'ye buna domuz sesi mi diyorsunuz diye çeviriyoruz arkadaşlar. Etusammune fiili aslı semme mudarisi yusemmi burada çoğul olarak gelmiş. Semme fiili isimlendirmek demektir. Türkçe'ye demek olarak da çevirebiliriz bu fiili. Yani buradaki demekten kasıt söylemek anlamında değil de mesela Türkçe'de de biz çok sık kullanırız.
Siz buna araba mı diyorsunuz cümlesindeki o diyorsunuz tam olarak tusemmune fiiline denk gelmektedir. Yani etusemmune hâzihi seyyareten, siz buna araba mı diyorsunuz gibi. Ve devam ediyor. Hâzâ bu eb'ade en uzak ma yekunu olabilecek en uzak an savtil hınziri domuz sesine veya domuzun sesine olabilecek en uzak sestir demek istiyor. Emhiluni bana mühlet verin. Hattel gadi yarına kadar. Ve ene ve ben urikum size göstereyim. Keyfe nasıl yekunu olur savtul hınziri domuzun sesi. Bana yarına kadar mühlet verin, size domuz sesi nasıl olur göstereyim diyor. Burada emhiluni fiili emir ve çoğul olarak gelmiş. Aslı emhele, mudarisi yumhilu. Emri ise emhil. Burada çoğul kalıbında gelmiştir. Emhiluni bana mühlet verin anlamında. Urikum fiili ise mazisi era, mudarisi yuri göstermek anlamında bir fiildir. Ve dahika güldü el cumhuru kalabalık. Velakin fakat fil yevmit tali bir sonraki günde yani bir sonraki gün hakkan gerçekten zahara göründü. El karaviyyu köylü alel mesrahi sahnenin üzerinde yani sahnede göründü. Ve hafada indirdi ra'sehu başını ve saraha bağırdı. Sarhaten kabihaten çirkin bir bağırtıyla bağırdı. Yani çirkin bir şekilde bağırdı diye çeviriyoruz. Defaat defetti, sevk etti. Yani bu bağırtı sevk etti demek istiyor. Defaat sevk etti. El cumhura kalabalığı ila en yazcurahu kendisini azarlamasına sevk etti. Ve yulqiye ve atmasına bil hicareti taş aleyhi üzerine liyeskute susması için. Yani bu bağırtı kalabalığı neye sevk etmiş? En yazcurahu onu azarlamaya ve yulqiye bil hicareti aleyhi ve üzerine taş atmaya sevk etmiş bu bağırtı. Burada yazcurahu fiili aslı zecara, mudarisi yazcuru. Azarlamak anlamında bir fiil. Yulqiye fiili ise Aslı elqa mudarisi yulqi bi harfi ceriyle gelir. Atmak anlamındadır. Devam ediyoruz. Huna burada, saha bağırdı. El karaviyyu köylü, eyyuhel hamka ey ahmaklar. Unzuru bakın, mâzâ ne ya da neyi, kuntum idiniz, tezcurune azarlıyordunuz. Ve rafa'a kaldırdı, lehum onlara, hınziran sagiran küçük bir domuz kaldırdı. Kâne idi yakrusu çimdikliyor, yani çimdikliyordu. Uzunehu kulağını, yani domuzun kulağını. Likey yec'alehu onu kılmak için, yutlikus sarakati çığlıklar atıyor kılmak için. Ceale fiilinin sonrasında gelen fiillerle kullanımını yukarıda değinmiştik arkadaşlar. Burada tekrar karşımıza çıktı. Sonrasında gelen fiili geçişli hale getiriliyor demiştik. Burada yutlikus sarakati bu bir kalıptır. Aslı etlakas sarhata çığlık attı demek. Mudarisi yutlikus sarhata çığlık atıyor demek. Burada çığlık çoğul olarak gelmiş. Dolayısıyla çığlıklar atıyor anlamında. Bunu yec'alu ile bağlarsak likey yec'alehu onu kılmak için, yutlegus sarakati çığlıklar atıyor kılmak için, yani ona çığlıklar attırmak için kulağını çimdikliyor idi. Burada el-hamga kelimesi arkadaşlar yalın hali hamga çoğul bir kelimedir. Tekili ahmaku yani ahmak anlamında bir kelimedir. Yakrusu fiili ise mazisi karasa, mudarisi buradaki gibi yakrusu çimdiklemek anlamında bir fiildir. Bu parçadan çıkarılacak sonuç kesiran ma çoğu zaman yusaffiku alkışlar ennâsu insanlar lişşey'iz zaifi sahte şeye alkışlar ve yuhrisune ve sustururlar eşşey'el hakikiyye gerçek şeyi sustururlar. Yani insanlar çoğu zaman sahte olanı alkışlar, gerçek olanı ise sustururlar demek istiyor. Burada yusaffiku fiili mazisi saffaka, mudarisi buradaki gibi yusaffiku alkışlamak demektir. Ezzaifi kelimesi ise yalın hali zaifun sahte demektir. Burada şey kelimesine sıfat olarak gelmiş. Lişşey'i zaifi sahte şeye. Yuhrisune fiili ise mazisi ehrasa, mudarisi yuhrisu. Burada çoğul olarak gelmiş. Susturmak anlamında bir fiildir. Bir sonraki hikayede buluşmak üzere. Hoşça kalın.